Tuşba Belediyesi konuşmaları, ödül töreni.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Tuşba Belediyesi olarak kurulduğumuz günden bugüne biz bir dertle dertleniyoruz. Serhat şehri olan Van'ımızda diyoruz ki bir tek gencimiz eğer imansız kabre giderse bunun mesuliyeti elbette şehrin emin olan belediye başkanları ve burada görev yapan tüm kamu kurum ve kuruluşların elbette bunda payı olacaktır.
Dünya hayatı geçici. Bizler bir imtihan için buradayız. İmtihanı kazanmak ve kaybetmek tamamıyla bizlerin bu süreç içerisinde alacağımız, başta anne kucağında alacağımız eğitim, helal süt emip ve o sütle birlikte Allah'ın izniyle helal dairede harama bulaşmadan rıza ilahi dairesinde ömürlerini geçiren bir gençlik ve vatanına, devletine, kutsallarına, en önemlisi dini inançlarına saygılı olan, değerlerini bilen bir gençlik yetiştirmek için bizler burada hizmetkarlık yapıyoruz. Bizlere belediyecilik anlamında hakikaten örnek olan şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan belediyeciliği hepimize en güzel şekilde nasıl yapabilirsiniz, nasıl yapılması gerekir örneği önümüzde. Ve biz hamdolsun bu 2014 yılında Tuşba'da hizmetkarlığa başladığımızda dedik ki biz önce İstanbul'a gitmemiz lazım. Çünkü 2011 yılında Van ciddi bir deprem yaşadı. Bu depremde yine o dönem Başbakanımız olan Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız 3 saat sonra tüm kabinesiyle birlikte Van'daydı. Yetinmedi, tüm belediye başkanlarını İstanbul'da köy köy, mahalle mahalle her birine dağıtım gerçekleştirdi. Üsküdar bir mahallede sorumlu. Sancaktepe bir mahallede sorumlu. Bir ilçede sorumlu. İstanbul'un Esenyurt'undan Bağcılar'ına kadar bütün belediyeleri hakikaten depremi iyiliklerine kadar yaşamış başkanlar ve aileleri buradalardı. Tabii biz de kazandıktan sonra dedik ki biz buna müstahni kalamayız. Biz Vanlılar bizlere depremde ciddi destek sunan, gelip burada sıcak yemeklerimizi veren ve buradan da İstanbul'a, Türkiye'nin dört bir yanına giden Vanlılara ev sahipliği yapan insanlara bir teşekkür borcumuz var dedik. Bütün bu belediyelerimizden randevu alıp bir bir teşekküre gittik. Dedik ki başkanım, siz depremde bizlere yardımcı oldunuz. Biz bu işi elbette üniversitede hocayız ama üniversitede hoca olmak ayrı bir şey. Belediyecilikte biz talebeyiz. Bizim öğrenmemiz gereken şeyler var. Ne yapabiliriz? Dedi ki Fevzi Hocam, Allah razı olsun, hoş geldiniz. Bu kadar açık, bu kadar net olmanız bizleri hakikaten etkiledi. Biz sizinle kardeş olalım.
Kardeş şehir, kardeş belediyeci çerçevesinde şu anda Tuşba'nın işte bu şekilde halis ve muhlis olan Sancaktepe Belediye Başkanlığımız, özellikle Hamdullah Arvas Bey hem bir Vanlı olması bizi Vanlılar olarak orada temsil ediyorlar. Hem de bir İstanbullu olarak tüm Sancaktepe'yi burada bizler adına temsil ediyorlar. Yine orada Esenyurt Belediye'miz Sayın Necmi Kadıoğlu, Bağcılar Belediye'miz Sayın Lokman Bey, Lokman Çağrıcı, birçok belediyemize gittik, kardeş belediyeciliği imzaladık ve onlarla birlikte güzel projeler yapıyoruz. En güzelini Sancaktepe ile yapıyoruz. Çünkü Sancaktepe'de özellikle bizlerin en çok hassas olduğu ve bu bölgemizde yetişmiş Şark'ın engin kayalıkları içerisinde Bediüzzaman Hazretleri'nin dediği gibi diyor ki bana sen şuna buna niçin sataştın diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. İmanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda biri beni kösteklemiş de ayağım ona çarpmış. Ne ehemmiyeti var? O müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar düşünceler, dar görüşler. Hakikaten o dönemde Bediüzzaman Hazretleri Van'ın Yalçın Kayalıklarında İmam Kur'an davası için çalışırken ve bugün dünyanın dört bir tarafında Kur'an-ı Kerim'in en iyi tefsirini tüm dünyaya ulaştırıyor. Ve herkes bunu imanını kurtarma yolunda okuyor, devam ediyor. Bize dedik ki biz burada bu güzel seyahat sonucunda Sancaktepe'mizle birlikte neler yapabiliriz? Orada Hamdullah Başkanımız Allah razı olsun dedi ki başkanım biz Umre ödüllü yarışmalar düzenliyoruz. Vanlı olarak da biz öncelikle sizinle Tuşba'da bu yarışmayı gerçekleştirelim. Biz dedik ki başımız gözümüz üzerine. Her zaman dediğimiz gibi serçavan serselam dedik. En ince ayrıntısına kadar bu hizmeti herkesin ayağına götürürüz dedik. Arkadaşlarımız demin slaytta gösterdiler. Birincisini geçen yıl gerçekleştirdik. Ödüllerini de Kutlu Doğum programında yine yaklaşık 7 bin 8 bin kardeşimizin katılmış olduğu Dursun Ali Erzincan'ın programına dağıtmıştık. Bu yıl aslında erken olsaydı Yine Kutlu Doğum programında Sayın Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu hocamızı getirmiştik. Onun programında yaklaşık 10-15 bin kardeşimiz vardı. Ödüllerimizi orada dağıtmayı planlıyorduk ama nasip bugüneymiş. Peki nasıl bu sürece geldik? Burada yaklaşık 27 okulumuz, demin başkanımız bahsetti. Biz daha önce sadece Tuşba'da yapıyorduk. Dedik ki bir çiçekle bahar gelmez. Biz Van'ın büyük ilçesi olan İpek Yolu'nda da, Edremit'te de, Gevaş'ta da bunu gerçekleştirelim. Ve hamdolsun Tuşba ile birlikte yaklaşık 12 bin kitap Van'da dağıtıldı. Dağıtılan kitabımız bu. Temel Dini Bilgiler. Seyfettin hocamızın, Seyfettin Yazıcı'nın Genel İşleri Başkanlığı yayınlarındaki bu kitabı hakikaten gençlerimiz alıp sayfa sayfa tabiri caizse burada hem itikat, ibadet, ahlak ve siyer bölümlerinden ibaret olan bu kitabı tabiri caizse yuttular. Geçen bir kardeşimiz geldi, kızımız. Ya başkanım, ben Umre'ye gidemiyorum. Baktım ağlamaya başladı. Kızcağız ağlayınca biz de duygusalız, biz de ağlamaya başladık. Ya dedim kızım merak etme, seni Umre'ye göndermedik ama seni cennete gönderiyoruz, cennete. Sen bu kitabı okuduktan sonra Allah'ın izniyle en güzel yere gidiyorsun. Baktım ondan sonra kızımız durdu. Dedi ki aslında doğru <laughs> diyorsun başkanım. Belki Umre'ye gidememiş olabilirim. Alın terimle o imtihanı kazanamadım. Ama ben bu kitapta bütün yazılanları kalbime yazdım. Ben bu kitaptaki her şeyle inşallah amel etmeye çalışacağım. Bence burada sembolik olarak bizler Umre'ye 10 kişi gönderiyoruz. İşte cep telefonları, bilgisayarlar, bisikletler, altınlar, kitaplar veriyoruz. Bunlar bu dünyada kalacak. Hiç kimse kabre bunları götürmeyecek. Değil mi? Götüreceğimiz asıl bunlarla, bu kitapla amel ettiğimizde ve bununla yaşadığımızda asıl gideceğimiz, varacağımız mekanlar çok önemli. Ben hakikaten ilk gün kitaplar gelir gelmez Kültür Sosyal İşler Müdürümüzle hemen dedim ki ilçe Milli Eğitim Müdürlerimize de ben burada huzurda teşekkür ediyorum. İl Milli Eğitim Müdürümüz ve Tuşba, İpek Yolu, Edremit ilçe Milli Eğitim Müdürlerimizle birlikte Gevaş ilçe Milli Eğitim Müdürümüzle toplantı yaptık. Hocam dedik, bu bir TEOG sınavı gibi, bu bir üniversite sınavı gibi bizim için çok önemli. Çünkü insanlar buna alın teri verecekler, emek verecekler, okuyacaklar. Adaletli ve hakikaten tamamen şaibesiz en mükemmel bir imtihan olmasını istiyoruz. Onun için ne yapmamız lazım? Kitapları nasıl dağıtacağız? Sizler de gördünüz fotoğraflarda, biz bir bir kendi ellerimizle bu kitapları öğrencilerimize dağıttık.
İmanın kurtulması için, gençlerin devletine, milletine, bayrağına sahip çıkabilmesi için gecemizi gündüze katıyoruz. Ve burada hakikaten ne yapsak az. O okulları gezdik bir bir, sıra sıra, masa masa öğrencilerimize ellerimizle verdik. Dedik ki bakın biz sizi seviyoruz. Siz bizim için değerlisiniz. Hiçbiriniz feda edilmeyecek kadar değerlisiniz. Türkiye'nin 780 bin kilometre karede bu cennet vatanın en değerli varlığısınız dedik. Sizlere biz değer veriyoruz dedik. Çocuklarımızın okullarına gittik. Kitaplar dağıtıldı. 4 Mayıs'ta imtihan yaptık. Tabii bu imtihan bazı kardeşlerimiz 12 bin kitap dağıtmıştık ama 9 bin kişi katıldı. Yani bir kısmı mazeretleri olabilir, üniversite imtihanı olabilir, bazı şeyler olabilir. Ama 9 bin gibi ciddi bir katılım sağlandı. Ben bundan dolayı da başta ilçe ve il milli eğitim müdürümü, tüm ilçelerimizin milli eğitim müdürlerini, öğretmenlerimizi tebrik ediyorum. Velilerimizi tebrik ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Çünkü imtihana girmek de bir imtihandır. O da önemli bir aşamadır. Akabinde çok güzel bir şekilde, şeffaf bir şekilde sonuçlar değerlendirildi ve hamdolsun bugün Allah'ın izniyle derece giren kardeşlerimize biz hep birlikte ödüllerini vereceğiz. TUŞBA kurulduğu günden beri eğitime tam destek. İşte dün İl Milli Eğitim Müdürümüzle, İlçe Milli Eğitim Müdürümüzle yine ödüller veriyorduk. Neydi? Tuşba'da 27 bin öğrenciye deneme yaptık. 27 bin öğrencimize dedik ki 5. sınıftan 12. sınıfa kadar olan bütün kardeşlerimize dedik ki kardeşlerim sizin başka bir işiniz yok. Siz talebesiniz. Talep edeceksiniz. Eğitim öğretimde akademik başarımızı artıracağız. Allah'ın izniyle okuma alışkanlığımızı artıracağız. Ve biz inşallah Van'ı ve Tuşba'yı Türkiye'de eğitim öğretime üst sıralara taşıyacağız. Derdimiz bu. Bu dertle de gece gündüz dertleniyoruz. İşte 27 bin kardeşimizin katıldığı imtihanda derece girenlere güzel yine ödüller verdik. Akabinde bilgi yarışması vardı. Ortaokullar arasında bilgi yarışmasında derece giren okullarımıza ve müdürlerine yine hediyeler verdik. Akabinde münazara yarışmamız var. Gençlerimiz nasıl konuşur? Özellikle yıl boyunca devam eden finalini de inşallah ayın kaçındaydı Nuri Bey?
Hangi salı? Evet, önümüzdeki salı sizleri davet ediyoruz. Önümüzdeki salı Allah nasip ederse münazarada gençler nasıl yarışıyor? Sadece dört duvar arasında, sadece Sayın Müdürüm de çok güzel belirttiği gibi öğretim değil. Hakikaten bir avukat gibi çok mükemmel savunmayı, bir bilim insanı gibi tezini anlatmayı biz bu gençlerde gördük. İnşallah onların da münazara sonuçlarında göreceğiz ki hayat bir imtihandır ve bu imtihan içerisinde zaman çok hızlı geçiyor ve bu zamanı en iyi değerlendiren kazanıyor. Bu zamanı da biz Tuşba'da en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Tabii bizler belediye başkanları olarak asli vazifemiz yolları yapacağız. Geldiğimiz günden beri Tuşba'yı devraldığımızda sizler slaytlarda gördünüz. Çamurdan, çukurdan, çöpten geçmeyen bir Van vardı. Hamdolsun bu yıl Tuşba'nın hiçbir mahallesine asfalt girmemiş yer kalmayacak. Tuşba'da bütün parklar, yollar en mükemmel olacak. Ama bunlar kim için? Bunlar sizler gibi çok kıymetli, kadirşinas, vefalı Vanlılar için. Çünkü bu Vanlı kardeşlerimiz 15 Temmuz'da şunu yaptı. FETÖ terör örgütünün bu darbe girişimine karşı canlarıyla, mallarıyla, her şeyle Beşyol Meydanı'nda 27 gün boyunca, 27 gece boyunca sadece vücutlarını siper ettiler. Ve hamdolsun bugün Türkiye'nin özellikle Cumhurbaşkanı'nın Amerika'da ağırlanması dünya liderinin ancak bu şekilde ağırlanır. Sizlerin destekleriyle, sizlerin hakikaten güçlü iradesiyle bu gerçekleşti. Biz hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyoruz. İyi ki de Tuşba kurulmuş, iyi ki de bizler hizmetkarlık yapıyoruz. İyi ki de Serhat şehri, muhabbet şehri, kardeşlik ve barışın şehri olan Van'da sizlere Rabbim bizleri hizmetkar kılmış. Tekrar ben özellikle Simder'e, özellikle Sancaktepe Belediye Başkanımız Sayın İsmail Erdem Bey'e ve hakikaten Van'ın yetiştirmiş olduğu Arvas ailesinin çok değerli başkanımız Sayın Hamdullah Arvas'a ve çok kıymetli Simder Başkan Yardımcımız ve çok kıymetli hocam, hakikaten Mikail Hocam, Allah razı olsun. Çok güzel Kur'an tilavetiyle gönüllerimize, kalbimize, ruhlarımıza bu mübarek 3 aylarda, Ramazan'a yaklaştığımız bu günlerde bizleri kendine getirdi. Rabbim razı olsun. İnşallah Ramazan-ı Şerif'e sağlık, sıhhatle ulaşırız. İnşallah bayrama en güzel şekilde Türkiye'nin huzur içerisinde varacağı günleri sizlerin dualarıyla, özellikle Umre'ye gidecek olan kardeşlerimizin bizlere yapacağı dualarla inşallah biz gelecek yıl Sayın Başkanımıza da burada sözünü almak istiyoruz. Başkanım, Van okuyor.
Van okumayı seviyor. İnşallah Umre'ye gidecek olan öğrenci sayısını artıralım. Allah nasip ederse dualarınızla bizler de destek olacağız. Gelecek yıl nasip olursa Umre yolcuların sayısını artırıyoruz. Ben tekrar teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Ben de müsaadenizle kısa bir bilgi vereceğim. Arkasından da müsaadenizi isteyeceğim. SİMDER 6 yıl önce İstanbul Sancaktepe'de kurulmuş bir dernek. Ben arkasından tabi derneğin kuruluş amacı tamamen İslami ve dini içerikli çalışmalar yapmaktı. Herhangi bir siyasi maksattan, herhangi bir efendime söyleyeyim politik maksattan uzak, sadece ve sadece Allah rızası için İslami anlamda, ahlaki anlamda gençlerimize, toplumumuza faydalı olacak hizmetler yapmak için kuruldu. İlk önce Sancaktepe'mizde hizmetler yaptık. Arkasından Cenab-ı Hak bize fırsat verdi. Bu çalışmayı, bu güzelliği İstanbul'a yaydık. Arkasından arkadaşlar dediler ki Allah bize yardım ediyor, hayırseverlerimiz de bizi seviyor, biz bu çalışmamızı büyütelim. Arkasından Türkiye geneline yaydık. Bu kapsamda 20 binin üzerinde Peygamber Efendimizin hayatını anlatan kitap dağıttık. Aynı şekilde 20 binin üzerinde temel dini bilgiler kitabını dağıttık. Bu kitapların hepsi Diyanet baskılı kitaplar, hepsi de faydalı kitaplar. Van'da bu sene ikincisini yapıyoruz bu çalışmanın. Geçen yılda Tuşba Belediye Başkanlığımızın öncülüğünde yapmış olduğumuz çalışma çok bereketli, çok güzel geçmişti. Belediye Başkanımız rica etti. Dedi ki biz bu sene bu çalışmayı büyütelim. Biz de başımız üstüne dedik. Bu sene İpek yolunu da aldık, Edremit'i de aldık, Gevaş'ı da işin içine aldık. Van'ın dört büyük ilçesinde gerçekleştirmiş olduk. Van'a 12.000 adet temel dini bilgiler kitabını gönderdik. Bu 12.000 adet kitaptan sınava giren bugün ödüllerini ilan edeceğimiz 10 kişi Umre'ye gitme hakkı kazandı. Ben bu 10 kişiyi tebrik ediyorum, hayırlı olsun. 8 kişi iPhone 6 ödülü alma hakkı kazandı. Onları da tebrik ediyorum. 8 kişi laptop, dizüstü bilgisayar kazandı. Yine bir yaklaşık 25 kişi de İstanbul gezisine çıkma hakkı kazandı. Belediyemizin de katkıları vardı. 8 tane Tuşba Belediye'miz, 5 tane de Gevaş Belediye'miz aynı zamanda katılımcılara bisiklet ödülü vermiş oldu. Onlar da hayırlı olsun. Aynı zamanda Aynı zamanda yine Tuşba Belediye'mizin ikramı olacak olan, hediyesi olacak olan altın ödülleri var. Beraberinde kitap seti ödülleri var. Yani çok ödüllü, bol ikramlı, bol bereketli bir çalışma oldu. Allah razı olsun. Ama bizler de sivil toplum kuruluşları olarak işin bir tarafından tutarak gençlerimize nasıl faydalı olabiliriz, onları nasıl daha iyi eğitebiliriz, bu anlamda hizmetler etmeye çalışıyoruz. Ben bir Vanlı olarak özellikle son yıllarda gençlerde görmüş olduğumuz ahlaki dejenerasyon, ahlaki yozlaşma beni hasreten üzüyordu, hasreten düşündürüyordu. Bu anlamda biz bunu İstanbul'da yapıyoruz, diğer bölgelerde yapıyoruz. Bir Vanlı olarak da Van'da bu çalışmanın en büyüklerinden bir tanesini yapalım istedik. Bu anlamda da bu çalışmada bize destek olan İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze, Tuşba Belediye Başkanımıza, aynı zamanda Tuşba'nın bu projedeki ilgili müdürlerine, çalışan personellerine, okul müdürlerimize, hasılı emeği geçen herkese huzurlarınıza tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Programımız hayırlara vesile olsun inşallah. Esselamu Aleyküm.
Özellikle çocuklarımızın okuma alışkanlıklarını beceri haline getirmesi, düzenli bir okuma alışkanlığına sahip olabilmeleri, milli ve dini değerlerini çok üst düzeye çıkarabilecek bu tür etkinlikler hakikaten bütün öğrencilerimiz arasında sevinçle karşılanmakta ve büyük bir ilgi görmektedir. Hele bu etkinliğin sonucunda ödül töreninin de olması, öğrencilerimizin bu emeklerine karşılık olarak gerçekten çok anlamlı ödül törenlerinin de konulmuş olması, ödüllerin de konulmuş olması ayrı bir anlam kazanmakta. Tabii ki biz bunu ödüller için yapmıyoruz. Bu etkinliklerin amacı çocuklarımızın güzelliklere erişmesini sağlamaktır. Ama ödül de bunun içerisinde bir hediyedir. Bu anlamda ödül desteğini sunan herkese de çok teşekkür ediyorum. Ben bu güzellikleri bizlere yaşatan başta Simder'e ve bizimle kurulduğu günden beri her türlü işbirliğini oluşturan, geliştiren, bize her türlü eğitimsel ve sanatsal desteğini esirgemeyen Tuşba Belediyesi'ne ve şahsında belediye başkanımıza, bu süreçte emek veren, özellikle öğrencilerimizin okuma alışkanlıklarını geliştirmesi için emek veren eğitimci kardeşlerimize ve öğrencilerimize her türlü fedakarlığı Esirgemeyen kıymetli anne babalarımıza ve en önemlisi de bugün bizleri buraya toplama vesilesi olarak getiren öğrenci kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Rabbim bu tür etkinlikleri her zaman bizlere nasip etsin. Toplumumuza da her zaman huzur, barış ve bir güvence ortamı yaratılsın. Ben tekrar burada sizlerle birlikte olduğumun sevincini paylaşmak istiyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Öğrenciler. Başkanım bir de siz şöyle ortaya. Evet, öğrenci. Değerli başkanlarımıza ödül veren misafir etmek istiyorum.
İsim soyisim bir de ayakkabı numarası.
Şeyler.
Ama işe yarayacak.
Murat Umaz, Hüseyin Çelik Anadolu İmam Hatip Kız Lisesi.
<laughs> Ayakkabı numaran 41. Çünkü arkadaşlar Umre'de lazım oluyor bize. Evet. Tebrik ediyoruz. Sizi de tanıyalım.
Adım Fatma Nur, soyadım Demirdağ. Tuşba TOBB Fen Lisesi'nde okuyorum. Ayakkabı numaram da 38.
Maşallah, tebrik ediyoruz.
Sedef Ateş Top, Tuşba TOBB Fen Lisesi 36 numara.
Tebrik ediyoruz. Evet. Kullanacaksın değil mi? Evet. Maşallah.
Reyhan Uysal, Hüseyin Çelik Anadolu İmam Hatip Lisesi 37.
37. Evet. Reyhan, tebrik ediyoruz.
Başkanım buradayız.